Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, ev yapıyorduk arkadaşlar. Yarım kaldı ama e, o yarım kalan bölümümü eklemeyeceğim. E, çünkü tam konuşuyordum. E, e, kesildi birden. Arkadaşlar şimdi e, başlıyoruz. Yeni başlamıyoruz ama devam edeceğiz. E, yeniden ben size anlatacağım nasıl yaptığımı. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, çatımızı şundan yapıyoruz. Evimizin içini eşyalar yapmayacağım. Arkadaşlar. Bilmem, belki de yapabilirim. Hani çok emin değilim o konuda. Özür dilerim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle yaparsanız çok güzel duruyor. Ee, şöyle. Bakın ilk azıcık inelim aşağı. Şuraya koyun. Daha sonra şuraya koyun. İstemiyorsanız şurayı kesebilirsiniz. Böyle çok hoş oluyor. Çıkalım yukarıya yine. Daha sonra şöyle yapmaya devam ettirebilirsiniz. Hoşlanırsanız. Bakın şu anda güzel durmuyor. Ben de biliyorum ama bakın şu an şimdi güzel duracak. Bakın arkadaşlar, sanki böyle daha hoş, şirin bir e, doku veriyor. Yani güzel oluyor. Denemenizi veya bu videoyu izleyerek görmenizi tercih ederim arkadaşlar. Bakın ne güzel oldu. Ee, şurada da aynısını yapalım. Bakın oradan döneceğiz zaten. Ne yapıyorlar lan? Dolaşıyorlar. Ee, Şöyle. Şöyle. Şu ilerleyecek. Ha, şöyle şuradan dönecek. Evet, şöyle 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 olduğu zaman bakın arkadaşlar ne kadar hoş duruyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar uzaktan yapamıyorum. Olmuyor. Ay. Çok özür dilerim arkadaşlar. Ay. Of ya. <clears throat> Şöyle yapalım şunları da ki böyle güzel görünüm gene olsun. Arkadaşlar Arkadaşlar orayı yapamıyoruz. Abi biraz daha yüksek yapmamız gerekiyordu. Ay cam kırıldı. İmdat annem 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 annem. Şaka şaka. Evet, e, biraz daha yüksek yapmamız gerekiyordu. Cama gelmemesi gerekiyordu. Siz biraz daha bir kat daha yüksek yaparsanız arkadaşlar, şunları mesela şöyle değil de mesela şunu da yine göstereyim. Öyle değil de şöyle yapabilirsiniz. Çok ses geldi, özür dilerim. Ay, öğretmenim diyorum ya. Arkadaşlar şöyle yapıp da şöyle dediğim gibi yapıp şöyle şunları daha sonra böyle yapıp şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle daha hoş durur. Şuralarda olacak. Bu bunlar yani bir üstte olacak. Yine güzel duruyor arkadaşlar. Bunları böyle yaparsanız çok güzel durur arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Herkese buradan iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın veya beğenmeyi. Arkadaşlar beğenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.